Shot baby shot, kara günler headshot. Şapkadan çıktım, hater'ın hali perişan. Gözün varsa gözün çıksın seni şeytan. Bana inan kanka, gördüm hepsi eyşan. Hayatım izzeti, hayatı hep yarıdan. Bir gün olsun vazgeçmedim yavrum asıldan. Güneş doğudan doğar, rap batıdan. Numaramı değişmedim, hala aynı number one. Shut up girl, hayatı babandan değil savaşarak gör. O tatili istiyorsan eğer shut up girl. Geldim çalışarak, ettim yıldızlara söz. Şansa kavga dövüş yazdım dalaşarak verse. Mezun oldum anne İzmir rap üniden. Evet almam hiçbir jüriden. Çünkü jüri benim yürü lan. Bizde her dörtlük üçlük gibi köriden. Yes.
Yıllar oldu değişmedi rengim, o da yeşil. Kazıdım hip hop tarihine adımı net beşit. Bıraktım, reddedemezsin bu başarının keşi. Çaba ve alın teri, villa ve Porsche yeni. Piyancı dedin semte çıkıp aynı cevap İzmir'in gururu. Açacağım yolu gençlere, yeni şirketim kuruldu. Bura Gotham City, Anılsa Batman'i koşulsuz. Rap müzik onurludur, bu fame dediğin orospu. İçimdeki çocuk harbi Chucky bak. Püskürürüm alevleri Charizard. Kıvırmadan duramadın Shakira. Tek bir gerçeğim var, o da familyam. Parlıyordu yüzüklerim LeBron misali, kral retro şampiyon deli bad boy. Tutacak tabi herkes işin ustasına tempo. Müzikleriniz tekno, kalplerinizde rap yok.
Yeah. Champ Boi. Şampiyon sahalarda, lokasyonun batı yakası. Fesat heriflerin bizle bozuk arası. Bu basit bir çalım değil oğlum, bacak arası. Rapçiler oynuyorlar en güzel kimin kafası. Piyancıyla yeşillendik, hesaplar yapıp durun içinizde milimetrik. Batıda rap genetik, karada yok elektrik. Batan label'lara dedim abi ben yeterdim. Size ben yeterdim, siz yanlışları seçip bozuk yolu yürüdünüz, gasp oldu evin. İstediğin kadar tepin, İzmir benim evim. Acı biber sürerim ağzına, bozuk niyetim. Bozuk benim niyetim, okurum paso trap. Etrafım dolu tuzak, düşerken görmedim sizi. Bir baktım bir gün kelepçeli, bir gün harbi tipim. 24 yaşım, bir seneye fame'im.
Üstümde nightlight, tüm herkes hayran. Düşersem tayfam tutar yakamdan. Her dakika prime time, sen söyle deadline. Ona göre yaşatayım dirty five'ı. Üstümde nightlight, tüm herkes hayran. Düşersem tayfam tutar yakamdan. Her dakika prime time, sen söyle deadline. Ona göre yaşatayım. Fanboyların hepsi oldu fanboy. Ben doymadım hala aç bu gözler. Banknotları katlıyor bu West Boy. Arkamdan döndürüyorum filmler. We used to be number 10 like the Fuji. Chandler gibiyim İzmir jacuzzi'm. Bana dediğin tüm her şey fuzuli. Geçiştiriyorum aka Bruce Lee. Eski dibe gire çıka balkon, çanta 50-100 binlik bir pantol. Soruyorsun bana niye işler bombok, makamda oturan bakan bir babam yok. Drip diyorsun, götünde don yok. Bas bro bas paranı oyna banko. Seninle benim aramda çok bir fark yok. Sade kendini 5000'le çarp bro.
Ay Golden Age. Baba boy, kırmızı gözler sanki matador. Vurulurum ölümem like imparator. Verdiğim pozlar instalara post. Şaka yok, bizde şaka yok. Bura Westside şehrinde billboard. Piyancı Colt NS Avaz Nova Champ Boi. Işıkların hepsi üstüme senkron. Bitmiyor yetenek sanki yeraltı petrol. Değil tabi şaka. Yediniz yediniz şimdi çekilin kenara. Yapma sakın bile bile hata. Dayar namlu şaka bu gang motherfucker. Torunlarım yapacaklar hip hop. Geçen yıllarım için kim verecekmiş hesap? Gülüşleri sanal DM ya da mesaj. Kudurtuyor ipneleri, keyfimiz kebap. Sıkıntı yok, yola devam.